Merhaba, okulların açılmasıyla birlikte çocuklarımız için yeni bir dönem başlıyor. Ancak bazı çocuklar için bu süreç bazen zorlayıcı olabilir. Yeni bir sınıfa, yeni arkadaşlara ve derslere alışmak, özellikle de uzun bir tatilin ardından geri dönüşlerde çocuklar için uyum zorlukları oluşturabilir. Bu dönemde çocuklar ayrılık kaygısı, sosyal uyum problemleri veya akademik kaygılar gibi çeşitli zorluklarla karşılaşabilirler. Bu tür durumlar çocukların okula adaptasyonunu zorlaştırabilir ve onların eğitim hayatlarına olumsuz yansıyabilir. Eğer çocuğunuz okula uyum sağlamakta zorlanıyorsa veya okulla ilgili kaygılar yaşıyorsa profesyonel çocuk danışmanlığından destek alabilirsiniz. Bu onların kendilerini ifade etmelerine, duygularını anlamalarına ve okula daha kolay uyum sağlamalarına yardımcı olur. Okul hayatı çocukların geleceği için önemli bir temel oluşturur. Onlara bu süreçte destek olmak ve gereken yardımı sağlamak mutlu ve başarılı bireyler olarak yetişmelerine katkı sağlar. Ben çocuk danışmanı, aile danışmanı Ayşe Nurçin, sağlıklı günler dilerim.